Mutfağımdan herkese selam olsun. Hoş geldiniz mutfağıma. Arkadaşlar bugün pizza yapacağım. Evvela hamurunu yoğurarak işe başlıyorum. Şöyle bir su bardağı ılık süt alıyorum yoğurma kabıma. Şöyle bir su bardağından bir parmak eksik ılık su alıyorum. Sütümüzün ve suyumuzun ılık olması gerekiyor arkadaşlar. Soğuk da olursa, çok sıcak da olursa hamurumuz güzel mayalanmaz. Bir paket kuru maya kullandım, on gram. Bir yemek kaşığı çay şekeri alıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Bu aşamada dört yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Zeytinyağı da alabilirsiniz. Tekrar bir karıştırıyorum. Unumu almaya başlıyorum. Bu arada bir tatlı kaşığı tuz alıyorum. Yumuşak bir hamur yapacağım arkadaşlar. Yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur yaptım. Tam olarak dört buçuk su bardağı un kullandım. Hemen şöyle kapatıp bir kırk beş dakika mayalanmasını bekleyeceğim. kırk beş dakika dinlendirmiş olduğum hamurumu açtım. Gayet güzel mayalanmış. Şöyle biraz un alıyorum. Evvela şöyle hamurumun bir havasını alıyorum. Hamurumu iki eşit parçaya bölüyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Bezemin birini alıyorum bir tarafa. Üzerine örtüyorum kurumaması için. Diğer bezemi hemen açacağım arkadaşlar. Biraz un alıyorum. Şöyle yağlı kağıt üzerine alacağım. Orada açmaya devam edeceğim inşallah.
Evet arkadaşlar, bu şekilde ben bu incelikte şöyle hazırladım. Siz eğer ki kalın seviyorsanız biraz kalın, ince seviyorsanız biraz daha ince yapabilirsiniz. Bu şekilde pizza hamurum hazır. Çatalla birkaç yerini batırıyorum. Fırına alacağım. Sadece on dakika, fazla değil. iki yüz derecelik ısınmış olan fırınımda on dakika bekletip çıkaracağım. Pizza hamurlarım on dakika fırına gönderdim. Fırından çıkarana kadar ben sosumu hazırlayacağım. Bu şekilde benim yazdan yapmış olduğum domates sosum var. Bir tepsiyi baz alarak sizlere anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir su bardağı kadar domates sosumdan alıyorum. iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı kekik alıyorum. İsterseniz değişik baharatlar da kullanabilirsiniz. Bu şekilde benim sosum hazır. Hemen pizza hamurlarımı fırından çıkarıp inşallah yapımına geçiyorum. Evet, fırından almış olduğum pizza hamurumun üzerine hemen şöyle sosumu gezdiriyorum. Sosumu serdim, hazırladım. Elinizin altında hazır domates sosu yoksa üç tane domatesi rendeleyip iki yemek kaşığı sıvı yağ veya zeytinyağı karıştırıp içerisine fesleğen, kekik, iki dişli sarımsak güzelce ezerek öyle bir şekilde sos hazırlayabilirsiniz. Veyahut iki yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı zeytinyağı karıştırıp iki diş sarımsakla o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Domates salçası kullanırsanız bir çay bardağı da sulandırmak için su kullanın arkadaşlar. Ben de hazır domates sosu vardı, onu kullandım. Üzerini istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Sevdiğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Evvela şöyle bolca kaşar peyniri alıyorum. Üzerini sucukla süslüyorum. Sosis de kullanabilirsiniz arkadaşlar sucukla beraber. İstediğiniz şekilde sevdiğiniz şeyleri kullanabilirsiniz.
Bir miktar mantar kullanacağım arkadaşlar. Şöyle doğramış olduğum yeşil biberim var. Ondan biraz kullanacağım. Biberi acı seviyorsanız acı kullanın. Acı sevmiyorsanız tatlı biber kullanın arkadaşlar. Şöyle bir miktar yeşil zeytin, bir miktar siyah zeytinim var. Onlardan da biraz şöyle serpiştiriyorum. Ve şöyle konserve mısırım var. Biraz da ondan kullanacağım. Konserve mısırı da kendim yapmıştım. Domates sosunu da konserve mısırın da linklerini bırakacağım inşallah. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz arkadaşlar nasıl yapıldığına dair. Bu şekilde birinci pizzam hazır. Çok az bir kaşar peyniri serpiştiriyorum üzerine. Fırınıma alacağım. Hamurum kızarıncaya kadar pişireceğim arkadaşlar. Ben bu şekilde iki tane büyük pizza yaptım. Büyük boy yaptım arkadaşlar. Siz isterseniz hamuru üç parçaya veya dört parçaya bölüp küçük de yapabilirsiniz. Benim pizzam iç harcını koymadan önce on dakika tuttum fırınımda. Sonra yirmi dakikada tam olarak pişti. iki yüz derecelik fırın kullandım. Şöyle bir dilim çıkarıp arkadaşlar size iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten harika oldu. Görüldüğü gibi çok güzel oldu. İnşallah sizler de yapar ve beğenirsiniz. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.